Kutlu Doğum coşkusu sürüyor. Peygamber Sevdaları platformu tarafından Avrupa ve Türkiye'de birçok adreste Kutlu Doğum programları vardı.
Peygamber Efendimizin mübarek viladetlerinin yıl dönümü münasebetiyle Peygamber Sevdaları Almanya'nın Giessen şehrinde Kutlu Doğum etkinliği gerçekleştirdi. Emre Değer'in Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programın sunuculuğunu Muhammed Seçkin yaptı. Giessen Peygamber Sevdaları adına selamlama konuşmasını Münir Kılıç Aslan yaptı.
Ve selam onun ashabının üzerine olsun.
Ardından Kürtçe, Türkçe ve Zazaca dillerinde mevlid okundu. Susa ve Vahdet İlahi grupları Peygamber Efendimiz üzerine bestelenen ilahi ve marşları seslendirdi. Programa Hollanda'dan konuşmacı olarak katılan Molla Mücahit Kılıç bir konuşma yaptı.
Şehadetin, zindan ve hicretin göze alındığı bir sevdadır bu. Ateş almış bir harman gibi hicran ve hasret hararetiyle yakan bir sevdadır bu.
Mevlana ve Botan Kız ilahi gruplarının okuduğu ilahilerle salonda coşkulu anların yaşandığı gözlendi. Cahiliye döneminde kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesi hadisesini canlandıran tiyatro gösterimi Almanca dilinde sahnelendi.
Bitte sag nichts. Sei ruhig, bitte.
Etkinlikte bir konuşma yapan Muhammed Dündar Hoca, Kutlu Doğum programının düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti ve böylesi programların artarak devam etmesi gerektiğine vurgu yaptı. Program sunucu Muhammed Seçkin'in Asır Suresini okumasıyla sona erdi.
Sadakallahu azim ve belagana Resulün Nebiyyül Kerim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun.
Her wiha li Giessena bajarê Elmanyayê jî bernama Mewlûda Pêxemberê me hate lidarxistin. Pey tîlaweta Qur'anê Mûlîd Kılıçarslan silav li beşdaran kir û wiha got: Divê em peyam û terza heyata Resûlê Xweda ji bo heyata xwe bikin prensîba ewil. Dûre bi Kurmancî, Zazakî û Tirkî mewlîd hate xwendin. Hunermend û zarokê biçûk bi îlahî û helbestên xwe milet coş kirin.
Mela Mücahit Kılıç ji heyata pêxemberê me hinek nimûne pêş kirin. Beyan kir ku divê Müslüman ehlaqê Resûlallah ji xwe re bikin rêber. Li ser cehaletiya beriya İslamê û li ser xweşikayiya İslamê şanoyek hate lîstandin.
Her şeyden vazgeçilen, uğruna şehadetin, zindan ve hicretin göze alındığı bir sevdadır bu. Ateş almış bir harman gibi hicran ve hasret hararetiyle yakan bir sevdadır bu. Mazlum ve
Muhammed Dündar Hoca jî malavahiya beşdaran kir.
Aziz ve geleceğe gelecek vaat eden genç kardeşler. Peygamber aleyhisselam.
Bername bi xwendina sûretê Esrê bi dawî bû.
بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.